Bir de bize şöyle harpler, darpler, bombalar yağsa acaba halimiz ne olur? O bakımdan geçmişe öykünmek, imrenmek, onların hatıralarıyla yaşamak değil. Bugün bize ne düşüyor? Vazifemiz nedir? İlim öğrenmek, Kur'an öğrenmek, İslam dinini yaşamak hususunda vazifemiz neyse gereken sabırı göstermek. İşte bu bakımdan 3 aylar bir muhasebe mevsimidir. Bu muhasebe mevsiminde Rabbim hepimize başarılar versin, muvaffakiyetler versin, kolaylıklar versin. Bu imtihanları kolaylıkla aşmayı nasip ve müyesser eylesin. Ya Rabbena, bizlere hakkı hak olarak görmeyi, hakka tabi olmayı nasip eyle. Batılı batıl olarak görmeyi, batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eyle. Memleketimizi, milletimizi, bütün İslam milletlerini, memleketlerini görünür görünmez kazalardan, belalardan, afetlerden, musibetlerden, dahili ve harici şerlerden masun ve muhafaza eyle. Başta ilk kıblemiz Mescid-i Aksa olmak üzere Filistin'de, bilhassa Gazze'de, İslam diyarında, Keşmir'de, Doğu Türkistan'da vesaire, İslam diyarında veya İslam dışı memleketlerde zalimlerin, tağutların tasallutuna, zulmüne maruz kalmış kardeşlerimizi sen mansur ve muzaffer eyle ya Rabbel Alemin. Ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, borçlarına eda, dertlerine deva sen nasip eyle. Naşad olanların handan uşada.